Hemşirelikte Kariyer Yolculuğum podcast serisinin 3. bölümüyle sizlerleyiz. Bugün bizimle Canan Hemşire Hanım var. Canan Hemşire Hanım Yenidoğan Yoğun Bakım bölümünde çalışmakta olan bir hemşiredir. Hoş geldiniz Canan Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. 2011 yılında Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hemşirelik Fakültesinden mezun oldum. 3 yıl, mesleğimin ilk 3 yılında kalp damar cerrahi yoğun bakımda çalıştım. Bu benim için büyük bir fırsattı mesleğimi tanımak açısından. Sonrasında İzmir'e tayin oldum. Burada bir asker hastanede çalıştım. Sonra çocuk hastanesine geldim. Burada çocuk hastanesindeki çalışma hayatıma da direkt yeni doğan yoğun bakımda başladım. Bir üniversitede, İzmir'deki bir üniversitede yüksek lisansımı, sonrasında da şu anda doktoramı devam etmekteyim. Bu kadar.
Çok güzeldi. Peki hemşirelik mesleğine ilginiz nasıl başladı?
Aslında ilk etapta hemşirelik mesleği aklımda yoktu. Çok da yabancıydım. Hiç düşünmediğim bir şeydi üniversite tercihlerimin arasında. Sadece askeri olduğu için askeri hemşirelik fakültesini yazmıştım. Ve yaklaşık 24 tane tercihimin arasından hemşirelik geldi. Aslında bu vesileyle tanıştım hemşirelikle.
Evet, bazen kader bize türlü fırsatlar tanıyor ve biz aslında bu fırsatları o anda okumakta zorluk çekebiliyoruz. Peki iyi ki hemşireyi seçtim dediğiniz anlar oldu mu?
Evet. Kesinlikle dedim. İlk hastamla temas ettiğimde iyi ki bu mesleği seçmişim dedim. Zaten böyle insanla ilgili, biyolojiyle ilgili konulara çok meraklıydım. Tercihlerim de hep o yöndeydi ama hemşirelik düşünmemiştim. Ama sonrasında hemşireliğin aslında ne kadar özel, ne kadar böyle insanın en mahrem konularına dokunan, birebir iletişim ve temas gerektiren bir meslek olduğunu keşfedince zaten çok bütün meslek hayatım boyunca da hala da öyle severek ve büyük bir zevk alarak yapmaktayım.
Çok güzel düşüncelerde bulundunuz bize. Peki öğrenci olduğunuzda sizde iz bırakan deneyimleriniz olmuş muydu?
Evet, kesinlikle oldu. Öğrencilik hayatımda çok kısa bir çocuk stajı geçirdim. Hani daha çok yetişkin bölümlerinde staj yapmıştım. Çocuk bölümünde de çocuk onkolojisi bölümünde staja çıkmıştım. Orada aldığım ilk hasta maalesef eks olmuştu, lösemi hastasıydı. Bu bende o sürecini takip etmek ve onun o ölümüne şahit olmak benim için büyük bir iz bırakmıştı. Hani aslında mesleğimin ne kadar özel ve ne kadar böyle nasıl diyeyim insana dair olduğunu orada hissetmiştim.
O benim için unutulmaz bir şeydi, deneyimdi.
Evet, bizler hemşireler olarak aslında sadece çocuğa dokunmuyoruz. Aynı zamanda çocuğun ailesine de dokunuyoruz. Çocuğun ailesinin bir kayıp sürecinde özellikle psikososyal anlamda ihtiyaçları olabiliyor. Onların yanında hissettirdiğimizde bir hemşirenin varlığını, onlar için yas sürecini kabulleniş, yas sürecini başarıyla tamamlamak bizim için daha önemli oluyor ve onlar da bu süreci daha rahat atlattıklarını bize geri bildirimler dolayısıyla da vermiş oluyorlar.
Kesinlikle öyle oluyor. Yas sürecine direkt insanın yasına müdahale eden bir mesleğimiz var. O yüzden onu ne kadar kişisel gelişimimiz için de çok önemli bir mesleğimiz var. Aslında karşıdakinin duygularını, o hissini, üzüntüsünü ne kadar paylaşabilirsen kendini de o kadar, kendi duygularını da o kadar keşfedebiliyorsun. O yüzden aslında kişisel gelişimimiz için de mükemmel, kendimizi tanımak için çok güzel bir mesleğimiz var bu anlamda.
Kesinlikle. Bizler çünkü hayatımızda belli kırılma noktaları yaşayabiliyoruz ve bu kırılma noktalarında aslında psikolojik sermayemiz ne kadar güçlüyse bunların üzerinden gelme becerimiz de o derece artmış oluyor. Peki örnek aldığınız ya da klinikteyken sizi motive eden rol modelleriniz olmuş muydu?
Kesinlikle o da oldu. Üniversitedeki Hemşirelik Fakültesindeki okul müdürümüz benim için ilham kaynağıydı. İnanılmaz mesleğe saygısı ve sevgisi olan ama aynı zamanda da çok sert yapılı, böyle katı kuralları olan bir müdürdü. Buradan saygı ve sevgiyle de selamlıyorum <laughs> kendisini. Şu sözü hiçbir zaman kulaklarımdan çıkmaz. Yani hep böyle ara ara hatırlarım. Bilmiyorum ne kadar doğru ama benim hayatımda düstur aldığım sözlerden birisiydi.
Merakla bekliyoruz bu arada.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bir tencere sarma saracağınıza iki tane makale okuyun demişti bize.
Aa, çok güzel. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Yani tabii ki hayatın besin de bir ihtiyaç, yemekte, gezmekte hepsi bir ihtiyaç. Ama her zaman bilginin önemine çok fazla vurgu yaptığı için ve gerçekten ben de bunu deneyimledim. Meslekte ne kadar bilgiliyseniz, bildiğinizi ne kadar kullanabiliyorsanız o kadar kendi değerinizi arttırıyorsunuz. Kendinizi değerli hissediyorsunuz. O yüzden onun o sözü hiç böyle kulaklarımdan çıkmaz ve hep böyle bir kendimi doldurmaya çalışırım. Bilgi birikimimi arttırmaya çalışırım. Bu da her zaman hem benim mesleki tatminimi çok etkiledi. Ben hep hiç hatırlamıyorum yani böyle tatminsiz, doyumsuz bir yıl, gün geçirdiğimi. Hep o yaptığım işten tatmin olarak mesleğimi yaşıyorum. Hem de yani insanın çevresinden de bir değer görmek istiyor tabii ki mesleğimizin gereği olarak. Ne kadar bilgiliyseniz o değeri de o şekilde hani o oranda hissediyorsunuz ve görüyorsunuz. Çevrenizdekiler size öylesine değer veriyorlar. Bunu yaşamak da çok güzel bir şey tabii ki.
Hocama teşekkür ediyorum bana bu <laughs> küçük şeyi fısıldadığı için, ipucunu.
Bizler de bu demeçler için hocamıza teşekkür ediyoruz. Ayrıca size de paylaşımlarınız için teşekkür ediyoruz. Çünkü hemşirelik mesleğine şöyle bir baktığımızda biz ne kadar bilgiliysek aslında o kadar güçlüyüz. O kadar kanatlarımızı özgürce çırpabiliyoruz ve ufka doğru uçarken aslında bizim beraberimize getirdiğimiz yegane ışık kaynağımız da bizim bilgimiz oluyor.
Evet, kesinlikle. Evet.
Çünkü hemşirelik mesleği literatürel anlamda da kendisine birçok artı katmış bir meslek. Artık profesyonelleşme sürecini de tamamlamış bir meslek diyebiliriz. Tabii ki bu bir süreç. Bizler kendimizi ilerlettikçe ve bilgimize bilgi kattıkça bu sürece katkıda bulunuyoruz. Peki sizi çocuk hemşireliği bölümünde uzmanlaşmaya götüren motivasyonunuz neydi?
Evet, hep daha çok öğrenme isteği. Bir de şöyle, yeni doğan yoğun bakım çok özellikli bir bölüm. Ve gerçekten ne kadar çok bilirseniz hastanıza o kadar çok şey katabiliyorsunuz. Günceli ne kadar takip ederseniz çalışma ortamınızı geçirebilmek biraz daha yeni doğanlarda kolay. Yani bilimsel olmayı gerektiriyor yeni doğanda çalışmak. Hemşirelik mesleğinin her alanı öyle. Ama yeni doğan benim için çok özellikli birim. O yüzden tabii ki akademik kariyere başlamadan önce illaki bir şeyler okuyorsunuz, öğreniyorsunuz ama okuyup öğrendikçe dedim ki yani ben bunu neden akademik olarak da kullanmayayım? Zaten bu süreci yaşıyorum. Bir şeyler okuyorum, araştırıyorum, öğreniyorum, hastalarıma uygulamaya çalışıyorum ya da hemşire arkadaşlarımla ve hekim arkadaşlarla bunları paylaşıyorum. Hani bir değişiklik yaratmaya çalışıyoruz klinikte. Neden bunu akademik olarak da kullanmayayım dedim ve süreç öyle başladı. Aslında çalıştığım alan beni biraz da bu sürece itti. Ben de gayet zevkle başladım. Çok da zevk alarak devam ediyorum sürece.
Sizin için çok güzel bir motivasyon kaynağı olmuş aslında. Çünkü zaten hemşirelik mesleği uzaktan bakıldığında belli tabuların altında ezilen bir meslek yazık ki.
Evet, kesinlikle.
Çünkü usta çırak ilişkisine dayandığını, cephede öğrenildiğini, tamamen işte yara bakımı, hasta bakımı üzerinden ilerlediğini düşünüyorlar. Evet ki bakım bizim kalbimiz, yani hemşirelik sürecinin kalbini bakım oluşturmaktadır. Fakat biz literatürümüze katkı sağladıkça, kendimize bilgi, birikim, donanım kazandırdıkça aslında neyi neden yaptığımızı bilmek hem bizi güçlü kılıyor hem bakım verdiğimiz kişiye de ileriye yönelik prognoz açısından da artılar kazandırmış oluyor.
Hı hı. Kazandım. Kesinlikle.
Peki sizin uzmanlaşmaya giderken yolunuz nasıldı? Yani bize biraz bu alanda uzmanlaşmayı anlatabilir misiniz?
Tabii. Aslında benim bu yüksek lisansa başlama sürecim Covid dönemine denk geldi. Sancılı bir döneme denk geldi. O yüzden biraz zor ilerledi. Dersler, online ders bilmiyorduk. Hep yüz yüze ders işleme şeklindeydi. Birden online'a geçmek tabii ki zorlukları da var, kolaylıkları da var ama o yüz yüze etkileşimde olduğu gibi bence olmuyor. Ben biraz gelenekselciyim. Yani birebir iletişimde kişinin gözlerine bakarak, göz teması kurarak o şekilde daha çok öğrenme sürecim daha verimli oluyor.
Evet.
Online'a geçiş benim için biraz sıkıntılıydı.
Onun dışında tabii ki hastane ortamı da problemliydi. Mesela veri toplama sürecim biraz aksadı. Hastalar hani hastalarla temas en aza indirildi, hasta yatışları kısıtlandı gibi. Bunlar benim için biraz negatif yönde etkiledi. Ama onun dışında tabii ki bilgi birikimini, öğrenme sürecini bırakmıyorsunuz. Siz sürekli devam ediyorsunuz bir şeyler okumaya ve öğrenmeye. Aynı zamanda da yeni bir durum oluştuğu için Covid gibi daha önce bilmediğimiz bir durum oluştu ve bir pandemiye dönüştü. O yüzden o da gerçekten hem şey açısından, yani öğrenme açısından farklı bir duruma girmek direkt de bizi etkileyen bir durumdu. Sağlıkla ilgili bir durum olduğu için hep böyle yeni bilgi birikimlerine, yeni bilgilere maruz kaldık. Bir bombardıman gibiydi zaten. Nasıl, neyi nasıl yapacağız, hastalara nasıl davranacağız, dokunacağız gibi. Onlarla ilgili bir sürü şey öğrendik ve bunları akademik olarak da alanımıza taşıdık. Hep böyle bir tartışma ortamı vardı. Yani işte biri bir bilgi öğreniyor, yeni bir bilgi. Diğer arkadaşım bir bilgi öğreniyor. Onları paylaşıyoruz, hocalarla paylaşıyoruz. Bu yeni konu hakkında ödevler veriliyor, onları yapıyoruz. O yüzden aslında bu uzmanlaşma sürecim benim gayet böyle dolu dolu geçti. Hep yeni bir bilgi birikimiyle bu yeni duruma adaptasyonla geçti. O yüzden dolu dolu bir yüksek lisans dönemi geçirdim. Yine aynı şekilde doktora da o şekilde devam ediyor güzel.
Çok güzel. Peki bizim arkadaşlarımıza biraz bu işlem basamaklarından bahsedebilir misiniz? Yani mesela lisanstan sonra arkadaşlarımız ilk önce ne yapsınlar? Girmeleri gereken sınavlar var mı? Bunlar neye göre belirleniyor?
Hı hı.
Bu gibi noktalara değinebilir miyiz şimdi de?
Değinebiliriz. Aslında ben şundan yanayım. Ben 10 yıl çalıştıktan sonra, yani 10 yıl demeyeyim, yaklaşık 8 yıl, 8-9 yıl çalıştıktan sonra akademik sürece yöneldim. Bu kesinlikle bir artı, avantaj. Yani tabii ki staja çıkıyoruz eğitimimiz içerisinde ama stajda ne kadar neye dokunabiliyoruz, neye değebiliyoruz ya da yapabildiklerimiz çok kısıtlı. O yüzden mutlaka bir klinik ortam görsünler, hastayla birebir temas etsinler. Mutlaka yani kişisel o hemşireliğe dair uygulama donanımlarını gerçekleştirdikten sonra, bir şeylere yetkinlik kazandıktan sonra akademik olarak bir şeylere girişirlerse kendilerini çok daha dolu hissederler. Bir şeyi okurken aslında neden bahsediliyor, hani ne ifade edilmek isteniyor, pratiği olan bir kişi bunu çok daha iyi anlıyor sahada da gördüğü için. O yüzden belki direkt akademik bir şeyler düşünenler de 1-2 yıl kadar bir çalışma ortamında geçirdikten sonra tabii ki ALES, ÜDS bunlar gerekiyor. Kesinlikle yabancı dillerine yatırım yapsınlar. Mezun olur olmaz, hatta olmadan bir yabancı dil kursuna gitsinler. Tabii ki İngilizce ağırlıklı oluyor. Kesinlikle dillerini geliştirsinler. Konuşma çok önemli. Yine bir makaleyi okuyup ondan hani Kısaca okuyup çıkarım yapabilmek çok önemli. Belki tamamını okumak değil ama yine derslerimizi, okul derslerimizi olabildiğince İngilizce kaynaklardan çalışmak çok önemli. Çünkü oradaki jargonu anlıyorsunuz. Literatür dili ne demek istiyor onu anlıyorsunuz. Bunlar önemli. Yabancı dillerine yatırım yapsınlar. Sonrasında zaten ALES, ÜDS gibi yabancı dil sınavlarıyla üniversitelerin istediği koşullarla üniversiteye başvuruyorlar. Tabii ki her üniversite bir değil. O yüzden olabildiğince böyle mesleki anlamda köklenmiş eski üniversitelere de başvurmaları kendileri için tabii ki daha şey olabilir, avantajlı olabilir.
Avantajlı olacaktır. Kesinlikle zaten hemşirelik sürecine baktığımızda beyin fırtınalarının çok aktif rol oynadığı bir meslekteyiz aynı zamanda.
Evet,
Tabii kendimize bilgi anlamında yatırım yaptıkça da beyin fırtınaları kolaylaşıyor sahaya uygulanabilirlik açısından. Tamamen teori üzerinden ilerlediğimizde bir şeyler havada kalıyor ama bir klinik deneyimimiz olduğunda biz neyi neden uyguladığımızı ya da bir uygulamayı yaparken aslında farklı bir şekilde de bunu yapabilir miyiz?
evet. Havada kalıyor. Evet.
O anda mesela karar organı olabilme yeteneğimizi sahalarda kazanıyoruz.
Hı hı. Problem çözme yeteneğimizi tamamen sahada kazanıyoruz.
Kesinlikle çok güzel noktalara değindiniz. Peki hemşirelik öğrencilerine kariyer yolculuklarında verebileceğiniz tavsiyeler var mı?
Tabii ki her şeye açık olsunlar bir kere. Hiçbir şeyi ben bunu yapamam diye bakmasınlar. İnsan isteyince her şeyi yapabilir. Kariyer yolculuğu kendinden fedakarlık yapmayı gerektiren bir yolculuk. O yüzden tabii ki bir sürü zorlukla karşılaşacaklar, bir sürü şeyden fedakarlık yapmak zorunda kalacaklar. Ama biraz kendimizden verince, bazı şeyleri de aşınca zaten yollar bizim için açılıyor. Kariyer yapmak bence çok kişinin mesleki tatminini arttıran bir şey. Çünkü bildikçe, bir şeyleri öğrendikçe ve araştırdıkça aslında böyle bir odanın ya da bir yoğun bakımın içinden çıkıyorsunuz. Global olarak düşünebiliyorsunuz. Dünyada neler oluyor onlara bakabiliyorsunuz. Farklı bakış açıları geliştiriyorsunuz. Ya da araştırdığınızda belki sizin çözemediğiniz bir problemi, bir kullanılan malzemeyi bile literatürden bakıp getirip kliniğinizin ortasına koyup oradaki bir problemi bile çözebiliyorsunuz. O yüzden her şeye açık olsunlar, hep araştırsınlar. Bunları söyleyebilirim.
Çok güzel paylaşımlarda bulundunuz bizim için. Yani globalleşme zaten şu anki bilgi çağına da baktığımızda bizim için çok önemli. Belli noktalarda geri kalıyor muyuz acaba diye benim de çok düşündüğüm oluyor.
Evet,
Teknoloji çok hızlı ilerliyor.
evet,
Hemşireye çok fazla yatırımlar yapıyor. Mesela şu anda yapay zeka, IoT teknoloji gibi alanlarda da hemşirelik aslında aktif rol oynuyor.
evet.
Yani belki de ilerleyen dönemlerde bizim bakım verme prosedürümüzde bile değişiklikler meydana getirebilecek bu yeni internet çağı diyeyim artık.
Hı hı.
O yüzden süreç hiçbir zaman bitmiyor bizim için. Bilgi her zaman altın gücümüz.
Kesinlikle. Hep ilerleyen ve gelişen bir mesleğimiz var aslında.
Mesleğimize her zaman sahip çıkmamız gerekiyor. Bir de bunları ekleyebilirim. Biz profesyonel bir meslek yapıyoruz. Kimsenin bir yan kolu değiliz, bir yardımcısı değiliz. Bizim yaptığımız meslek özel. Tabii ki bağımlı ve bağımsız fonksiyonlarımız var ama fonksiyon kademesinde kalıyor.
Elbette.
Bizim mesleğimiz bağımlı bir meslek değil. Arkadaşlarım bence bu düsturla mesleklerini gerçekleştirirlerse kendilerini de çok daha bağımsız hissederler. Hemşire bağımsız hissedince ben de yaratıcılığı da gelişiyor. O yüzden hani o ekip içerisindeki lider konumu da değişiyor, gelişiyor. O yüzden hep böyle mesleğimize tekmiş ve biricikmiş, bize özelmiş gibi bakalım ve saygı gösterelim.
Ve sahip çıkalım. Çünkü yaratıcılık dediğimiz noktada aynı zamanda hemşireliğin bir sanat olduğunda arkadaşlarıma ben hatırlatmak istiyorum.
Evet, sahip çıkalım. Evet.
Bugün bizimle Canan Hemşire vardı ve birlikte çok güzel bir sohbet deneyimi geçirdik. Umarım arkadaşlarımıza faydalı olur. Bir sonraki podcast serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. <laughs>
Görüşmek üzere.